Hepinize merhaba arkadaşlar, beni tanıyorsunuz artık. Silah modu yapayım dedim. Çok sıkıldım çünkü. Bakın şöyle minik bir bug var. Ama bakın bu mod v0 bak. İlk modu videom. Yayınladığım ilk mod. Değerli bilin ha. Ama benim gözlerim niye beyaz değil lan? Ben skin seçmiştim. Herhalde moddan dolayı, neyse. Bakın burada pistolumuz var. Burada sniper'ımız var. Bakın. Sniper'ın namlusunu daha uzun tuttum hani. Şey. Sniper hani daha uzun. Normalde bakın bunun bana eldiven de vermesi gerekiyordu ama ben onu öyle ayarlamıştım. O sadece şeyde görünüyor. Dur bir dakika, ayarlayıp geliyorum. Ya devam ediyoruz. Bakın. Burada eldiven görünüyor, geri gidiyor. Görünüyor, geri gidiyor. İşte böyle minik minik bug'lar var. Bakın. Ama mermi ne kadar ya. Mermi ne kadar kalitesiz size onu göstereyim. Bak. Bam. <laughs> Sese bak. Onu da şey yaptım. Kendimi tokatlayarak çıkarttım şu sesleri bak. Bunda daha tok bir ses var. <laughs> Pistolunkini yaparken kapak çektim oğlum. <laughs> Silah sesi bulmayı düşünüp kendi bedenimden çıkardım oğlum. Arkadaşlar bakın şimdi bu 8 kalp vuruyor. Direkt kurdun. Bir şeyler yaptı ama şimdi söylersem sarı dolar yerim. Ondan sonra sniper var. Bakın daha uzun. Eldiven bir de görünse çok daha iyi olacak da. Eldiven bug'ı var. Bum. 2. Ulan ıska. Oğlum oyun donmasana. Şeker kamışını kırar mı lan, hiç denemedim. İçinden mi geçiyor? Ona lan şeker kamışının içinden geçiliyormuş. Yıllardır olmayan Minecraft bilgilerini öğreniyorum. Dın dırın, dın dın dırın. Neyse arkadaşlar yani. Bu kadar video. Ama ne yapacağım? Sırf böyle şey olmasın diye tak diye kısa video atmayayım diye biraz eğlenelim diyorum ya. Uy, combo. Combo yaptım lan. Şey yapınca çok iyi oluyor. Yakıyorsun, vuruyorsun ya. Göstereyim onu. Bu ne lan? Ok. Ok mu kaldı lan oyunda? Silah var oğlum artık. Ananı, ananı yanma yanma. Yanma ananı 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 yanma yanma.
Oğlum ben nasıl yanıyorum lan? Oğlum görünmez alev var lan. Oyun o kadar donuyor ki. Abo abo abo. Biz gittik oğlum. Telefon böyle donarsa biz nasıl video çekeyik? Anam, anam, gitme gitme. Arkadaşlar vallahi yakında yeni ya. Neyse arkadaşlar, kayıt bu kadar olsun. Yoksa ben bu telefonun içine edeceğim. Yani silah modu böyle oldu kısacası. Yani. Fakat şöyle bir şey var. Modu 100 like'da vereceğim. Oo, şaka bir yana bu arada 100 like gelmez, bu yüzden şey yapacağım. Kaç olsun lan? Daha garibanız. Hadi 10 like de veririm. Bay bay.